Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Hayatınızda güzel güzel gidiyordur. Zaten güzel de oldu bence. Çok güzel bir güneş tutulması yaşadınız. sekiz Nisan'dan ta on yedi Eylül'e kadar hayatınızda kalacak olan bu güneş tutulması özellikle de size canlılık verdi, coşku getirdi. Yeni başlangıçlar için mükemmel bir zaman dilimiydi ve aynı zamanda artan güven ve inisiyatif hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı oldu arkadaşlar ve bunun etkisi halihazırda devam ediyor. Hep de devam edecek on yedi Eylül'e kadar. Hayatınızda fark yaratacak güce ve etkiye sahip olacaksınız bu dönem zarfında. Muazzam bir enerji gerçekten. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. on üç Nisan'dan altı Mayıs'a kadar da e, dekanınızda bir Merkür var. Zihniniz gayet açık. E, hızlı düşünüyorsunuz, hızlı kararlar veriyorsunuz, her şeyi derinlemesine araştırıyorsunuz. E, aynı zamanda çok güzel uyum sağlıyorsunuz insanlara, güzel iletişimler kuruyorsunuz insanlarla, randevular, yazışmalar, toplantılar, sosyal aktiviteler, çok yoğun bir dönem içerisinde e, olmanız da söz konusu olabilir. Yine sağlıkla ilgili konularda atılan adımlar, e, belki de işte hastanelere gidiliyor, doktorlarla görüşüyor. Aynı zamanda öğrenciyseniz ya da kendinizi geliştiren bir insansanız üstlerinizden aldığınız güzel e, kelimeler, yani üstleri, üstlerinizin sizinle güzel bir şekilde konuşması, size çok güzel fikirler vermesi e, söz konusu olabilir. Yine bu dönemde plan yapmak e, söz konusu olabilir. E, ticaretle ilgilenen arkadaşlarımız için aktif bir dönem olduğunu da söylemek mümkün arkadaşlar. yedi Mayıs'ta altı Haziran arasında yine bir e, yeni ayımız olacak. Bu yeni ayla ilgili de merak ettiğiniz bilgiler varsa, nasıl bir yeni ay geçireceğim, beni nasıl etkileyecek diyerekten aşağıdaki katıl butonundan bize katılabilirsiniz ve oradan e, Boğa burcunda gerçekleşecek olan yeni ay ve etkilerini dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine on iki Mayıs'la yirmi sekiz Mayıs arasında dekanınızda bir Mars etkisi var. Yine enerjiniz çok güçlü. Ya bu ay çok iyisiniz, tamam mı? Çok iyisiniz. Kim ne derse desin hiç önemli değil. Ee, ben net olarak söylüyorum. Hiçbir korkunuz da yok zaten. Ee, kimseye eyvallahınız da yok. Yolunuza bakınız arkadaşlar. Hedefinizi belirleyin. Şut ve gol. Bu ay böyle bir ay. Lütfen bu ayı çok iyi değerlendirin. Bakın benim ne demek istediğimi e, Ağustos ayından sonra çok daha iyi anlayacaksınız. Lütfen harekete geçelim. Yapmak istediklerimizi yapalım. Aktif hale gelelim. Zaten bu yedi Mayıs'tan sonraki e, süreçte, pardon on iki Mayıs'tan sonraki süreçte enerjiniz çok daha aktif çalışıyor. İddialı buluyorsunuz kendinizi. E, birey, biraz fazla bireysel olabilirsiniz. Biraz sinirli olabiliriz, kızgın olabiliriz. Koçun doğasında var zaten o. Agresifleşir zaten arada Koç burcu. Çok normal, her zaman olan şeyler. Biraz da enerjimiz artıyor, anlatabildim mi? Enerji yükseldiği için böyle hani agresyon da artabilir belki.
E, fiziksel aktiviteleri çok tavsiye ediyorum. E, bu dönemde özellikle sporla ilgilenmek e, sizin e, üzerinizdeki bu yoğun enerjiyi atmanıza yardımcı olacaktır arkadaşlar. Ama çok güçlüsünüz gerçekten. yirmi dokuz Mayıs'tan sonraki süreçte de Güneş e, dekanınızla çok güzel bir sekstil açı yapacak. E, daha fazla parlayacaksınız, ön plana çıkacaksınız. E, hedeflerinize daha kararlı bir şekilde gideceksiniz. Canlılık ve coşku getirecek size. İradenizi ve inisiyatifinizi fark eden üstlerinizden yardımlar alacaksınız bu dönem zarfında. E, böyle bir de otuz bir Mayıs'tan sonraki bir süreç var. Onları da söylemeli miyiz? Söylemeyelim. Onlar da otuz bir Mayıs'tan sonrasına kalsın. Ama güzel bir ay, donanımlı bir ay geçiriyorsunuz. Bak onu söyleyeyim. Donanımlı bir ay geçiriyorsunuz. Ee, hiçbir şeyi dinlemeyin. Kimseyi dinlemeyin. Aa, yapayım mı acaba, yapmayayım mı? Aa, böyle bir şey çıktı karşıma. Acaba çözeyim mi, çözmeyeyim mi? Hiçbir şey dinlemeyin. Kendinize güvenin arkadaşlar. Bakın evren sizi çok destekliyor. Yemin ederim ki kötü bir şey yok. Çok güzel bir ay geçireceksiniz. Kim ne derse desin. Kim ne konuşursa konuşsun. Böyle e, benim anlatacaklarım bunlar. Daha da derin bilgi almak isterseniz, doğum haritanızı yorumlatmak isterseniz, acaba benim kariyerim nasıl olacak bu hayatımda, ben nasıl bir kariyer sahibi olacağım, evlenecek miyim, evlilik vaat ediyor mu haritam, ya da işte aile ilişkilerim nasıl, çocuklarım nasıl olacak, çocuklarımla ilişkilerim nasıl gibi derin bilgiler istiyorsanız da doğum haritası analizinizi alabilirsiniz. Bana ulaşmak için de aşağıdaki WhatsApp numarasını kullanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.